Daha sen olmak için güne erken başla. Uyanır uyanmaz kendine şu soruyu sor. Bugün karşına zorluklar çıkarsa nasıl bir insan olmak istersin? Unutma, kontrol sende değilse o konuda takılı kalma. Kahveni içerken şükret, basit olan en değerlidir. Gün içinde biri sana sert çıkabilir, planların bozulabilir, hava bile surat asabilir. Ama sen her tepkiyi seçme gücüne sahipsin. Marcus Aurelius'un dediği gibi, dış dünya seni etkilemez, sen izin verene kadar. Gereksiz tartışmalardan uzak dur. Çünkü her cevap zafer değildir. Zihnini temiz tut, kalbini sakin. Akşam olup da başını yastığa koyduğunda kendine sor. Bugün erdemli davrandım mı? Kendime sadık kaldım mı? Eğer cevabın evetse o gün başarılı geçmiş demektir. Çünkü stoacı için başarı iç huzurdur. Sahip olduklarınla yetinmeyi bil. Dışarıda değil, içeride yaşamayı öğren. Her gün bir fırsattır. Daha sade, daha bilinçli,